Bu şehri görmediyseniz, henüz en güzelini görmediniz. Çünkü bu şehir tarih, bu şehir doğa, bu şehir insan. Asaletiyle, zarafetiyle, engin olgunluğuyla bu şehir insanı kamil. Taşıyla, toprağıyla, tarihe nakşolmuş her bir ince ayrıntısıyla bu şehir siz, bu şehir biz. Tarihin her döneminden payını fazlasıyla almış olan bu şehir, aldığı her izi birbiriyle ahenkli bir bütün haline getirmiş ve bütünün başına insanı tac etmiştir. Yaratılmışların en şereflisi olan insanın değerinin her alanda göz önünde bulundurulduğu bu şehirde, ilim, insana hizmetle değer kazanmış, berekete dönüşmüştür. Yaradan'ın lütfettiği her bir nimetin, ilimde yerini bulduğu eşsiz bir anlayışın, 700 yıldır şahitliğini yapan Sabuncuoğlu Tıp ve Cerrahi Müzesi, yıllarca bu bereketin kaynaklarından biri ola gelmiştir. Duruşundaki erdem, yapı taşındaki tevazu ve sükunetle nice dertlinin derdine derman olmuşluğun sırlandığı bina, duvarlarına sinmiş olan bu kokuyla misafirlerini farklı bir dünyaya davet etmektedir. Anadolu'nun su sesi ve müzikle tedavi yapılan ilk hastanesi olan Sabuncuoğlu Tıp ve Cerrahi Müzesi, aynı zamanda dünyada akıl hastalıklarının müzik ve su sesiyle iyileştirildiği ilk yer olarak literatürde yerini almıştır. Ölenin ruh değil beden olduğu gerçeğini idrak etmiş.